Kiss for you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hitman Blood Money'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış yaptım. Şöyle yükle diyelim. Bölüm bölüm olduğu için bu oyun her videomda bir bölüm oynayacağım. Yani oynamaya çalışacağım. Çok uzun bölümleri ikiye de bölebilirim. Part 1 part 2 halinde. Şimdi oyunumuza başlayalım. Acemi olarak. Başarılı bir yıl. Oyunun ikinci bölümü bu, zaten bu birinci bölüm diye geçiyor aslında. Çünkü ilk bölüm alıştırma bölümü olarak. Öldüreceğimiz adamlar bunlar işte. Sonra da üzüm bağından kaçacağız yani. Öyle yapmamız gerekiyormuş. Şu silahı alacağım. Sonra geliştirelim silahımızı. Şöyle yapalım. Bunlar alındık zaten, almıştım ben bunları. Şimdi göreve başlayalım. Evet, şu ikisini öldüreceğiz şimdi. Evet, şimdi başladık. Arkadaşlar bu bölüm bayağı zor olduğu için ben bunu oynamıştım. Bu videoyu çekmeden önce oynadım. Yani nasıl geçileceğini öğrendim. Videom çok uzun sürmeyecek yani, uğraşmayacağım şeyle falan. Nasıl geçileceğini kolay bir şekilde göstereceğim. Şimdi şuradan gideceğiz. Direkt o kapıdan girmiyorum. O kapıdan girdik mi işimiz çok zor oluyor. Yani iç taraflara giremiyoruz. Şurada ilerideki kutuların olduğu kırık yerden gireceğim. Duvarda bir kırık var. Orası niye kırık acaba? Niye tamir ettirmiyorsunuz? Bakın benim gibi birileri girebilir oradan. Şimdi ben şuradan bir koşturayım şöyle. Fiber teli alayım elime. Koş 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 koş. Şurada kim var? Evet, şimdi şuradaki adamın gitmesini bekleyeyim. Şöyle eğileyim. Hadi. Evet, gel buraya şimdi. Gel buraya seni gidi pislik. Hey dostum, senin sorunun ne? Gel buraya. Kaçma. Evet, öldü. Bir adam öldürmek bu kadar kolay. Yürü yürü. Adamın suratını yere sürte sürte geliyorum. Suratı mahvoldu adam. Evet, şimdi bunu bırakabiliriz. Bunu ben bir hemen kıyafetlerini giyeyim. Evet. Buradaki şey kravatımmış. Adamın kolu kanıyor zannettim. Şunu da alayım hemen. Şuraya doğru fırlatacağım. Al lan silahını da. Senin silahına ihtiyacım yok benim. Koş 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 koş. Evet, şimdi dediğim gibi şu duvarın kırık yerinden içeri atlayacağım.
Hiç ilgi çekmiyorum zaten ben buradan atladım ya, değil mi? Kimse anlamaz benim Hitman olduğumu. Zaten ensemde de bir tane barkod var. Onu gördüler mi benim Hitman olduğumu anlarlar. Ama tanımıyorlardır bile belki. Gazetelerde çıktığında seri katil diye geçiyorum ben. Yok pardon, neydi? Tetikçi diye geçiyorum, tetikçi. Bana tetikçi diyorlar. Şimdi şu tarafa gidelim. Zaten tetikçiyim. İçeride birisi var mı? Şurada adam bir şeyler yapıyor. İçeri gireceğim. Hemen fiber telimi alayım elime. Kimse yok. Evet, gel bakalım buraya. Sen öyle çalmana devam et. Hedefimizin biri sensin. Şunun tipine bakın. Adam nasıl çırpınıyor. Elindeki şeyi fırlattı. Hiç bağırmıyor mu acaba? Ama biz şimdi boğazını sıktığımız için bağıramaz da. Yani o yüzden kimse duyamıyor. Şimdi geri inelim buradan aşağı. Nereye gidiyorsun ya? Aşağı in aşağı. Heh, aferin. Böyle. Devam devam. Evet, şimdi şuradan gidelim. Bizim girdiğimiz ev şimdi şu önünde askerin beklediği yerde. Bu adam burada bekliyor bir kişi ama arkadan kimse yani gireceğini akıl bile edememişler. Ben şu teli katayım da cebime. Sen burada beklemen hiçbir şey değiştirmiyor. Anladın mı lan beni? Şimdi şuradan koşturalım. Buradan bahçeye çıkıyoruz. Sonra şurada şu adam. Oh ne güzel. Ne haber lan? Şşş, ne haber? Alo. İyi misin? Şimdi şuraya gireceğiz. Burası mahzen. Şarap mahzeni burası. İşte böyle yerin altında. Oh, şu adam şimdi beni görmesin. Çünkü beni tanıyabilir. Şöyle koşayım yukarı doğru azıcık. Şurada ben bekleyeyim. O adamın önce yukarı çıkması lazımdı. Ben biraz hızlı davrandım. Ben dışarı çıksam mı ki? Ben bir şöyle dışarı çıkayım. Şurada bekleyeyim biraz. O adam da yerine geçsin şimdi. İşte ne baktınız lan? Alo. Sorun mu var? Siz yürüyün, yolunuza devam edin. Hayit. Çekilin. Evet. Şu adam dediğim gibi yerine geçmiş. Kapıyı kapatacaktım ama kalsın. Şimdi gidiyoruz. İkinci hedefimizi öldüreceğiz şimdi. Bunu ben ilk oynadığımda bayağı bir uğraşmıştım yani geçmek için. Yani anlaşılmıyor. İnsan arkadan gideceğini nereden anlayabilir ki? Direkt kapıdan içeri dalıyordum. Dalınca da buraya falan girdim diye şey yapıyorlardı. Beni bulabiliyorlardı tabi. Şu kapıyı kapatayım.
Yani beni öldürüyorlardı. Çatışmaya falan giriyordum. Bir bakalım hedef neredeymiş. Şu kırmızılı olan bizim hedefimiz. Onu öldüreceğiz. Ama önce bize doğru gelmesini bekleyelim. Oraya gidersek şimdi etraf adam dolu. O adamlar bizi öldürür. Hatta biz onları öldürsek bile takviye gelir. Dışarıda adamlar dolu. Onlar gelmemesi için bekleyeceğiz yanımıza gelmesine. O da orada ne yapıyorsa çok oyalanıyor orada. Biz yerimizde bekleyelim. Şuradan yanımıza birinin yaklaşıp yaklaşmadığını da görebiliyoruz. Burada bekliyoruz. Adam yola çıktı, şu an geliyor yanımıza doğru. Evet, yaklaşıyor. Hadi, bizim odaya biri mi giriyor? Evet, biri girdi. Ben şurada eğileyim. O orada durup gidecekti sanırsam. Bizi görmez bile yani. Evet, şimdi geldi hedefimiz. Bu adamı da bir öyle boğazını keselim şu iple. Bu tel çok güzel bir şey. İp atladığımız ip gibi bir şey sanki bu böyle. Tutuyor adamın boynunu bir asılıyor. Boynu kesiliyor sanki adamın. Çok kısa sürede ölüyor adam. Hadi. Ne oyalanıyorsun oralarda ya? Hadi artık. Evet, şimdi gidiyor yoluna. Sen git yoluna. Git git, bir şey yok, bir şey yok. Gel buraya şimdi. Evet. Tamam. Bunu da hallettik. Evet. Şimdi bunu sürükleyelim. Şu kutunun içine atalım. Bunun yokluğunu kimse fark etmeyecek mi acaba? Bu çünkü bunların başkanının oğlu, biraz önce öldürdüğümüz başkandı. Bu da onun oğlu. Hem başkan hem oğlu kayıp şu an. Şimdi buradan çıkacağız. Devam. Yok, şuradaydı kapı. Şu ana kapı. Şimdi buradan girseydik direkt. Burası insan dolu, o yüzden bir sorun çıkabilirdi. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Hiç onun yanında oyalanmayayım. <clears throat> Yoksa şüphelenir benden. Şimdi buradan uçarak gidiyorum hemen. Şu an kaçacağız. Son görevimiz şu an kaçmak. Aşağıdan nereden doğru? Şelale gibi bir yer var. Şimdi oraya gidiyoruz. Şöyle gideyim. Koştur koştur. Fiber tel kalsın ya da elimizde lazım olur. Değiştirecektim de. <clears throat> Hiç silah kullanmadan hallettim ben bu görevi. Zaten silah kullandık mı herkes başımıza toplanıyor. Yani görev yapamıyoruz. Aranma seviyemiz çok yükseliyor.
Şimdi şöyle gidelim. Şuradan aşağı atlayalım. Atlayalım diyecektim. Pardon, atlayamıyoruz. Keşke atlayabilsek yani. Direkt şöyle kenardan kenardan atlayarak hızlı hızlı geçebilirdim. Şuradaki adamı bir halledelim biz, orada sigarasını içiyor. Koş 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 koş. Evet. Koş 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 koş. Şimdi şurada biri var mı onu bir kontrol edelim. Orada bir asker gibi biri var. O görebilir mi burayı? Sanırım göremez gibi geliyor. Şu adam ben halledeyim. Ta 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 tan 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 tan. Görmedi. Ama bu adam burada kaldı. Benim bunu denize atmam gerekiyor. Oha, gördü. Kaç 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 kaç, şurada duralım. Geliyor mu? Ha, görmemiş, tamam. Orada biri var. O şimdi bu adamı fark ederse buraya gelecek. Ben elime silahımı alsam mı? Şuna susturucu falan da taktık zaten. Başımıza üşüşmezler. Görürse vuracağım ikisini bir. Görmezse hiçbir şey yapmayacağım. Sessizce kaçacağım. Silah çok güzel ama şu an elimizdeki. Susturucusu falan da var. Aa, buraya geliyor. Gel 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 gel. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Adama headshot çektim şu an. Tamam, şimdi diğerini öldürmeye gideceğim. Aranma seviyem fazla yükselmedi. Şu adamı da çatır çutur götürelim hemen. Şu çekici alayım. Gel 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 buraya, seni de çat kafana geçirdim çekici, tamam. Tamam, bu kadar. Koş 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 koş. O silahta susturucu olmasaydı şimdi başıma 10-15 tane adam üşüyecekti. Sen de gel bakalım buraya. Çat. Ölmedi. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Seni kendi silahınla öldürürüm. Şu an aranma seviyem full. Gelen var mı? Hala gelen yok. Ben kaçıyorum buradan. Evet. Uçağımıza binip kaçtık. Aslında uçak bizim de değil. Uçağı da çaldık. Şimdi devam edebiliriz. Evet, devam. Ne kadar toplam 730 bin liramız olmuş. Devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Gene gazetelere çıktık şu an. Ne diyor? Hayalet yine öldürdü diyor. Hayaletiz çünkü bizi kimse göremedi. Yani hayalet diye bahsediyorlar bizden. Normalde şey diye, tetikçi diye bahsediyorlardı. Şimdi hayalet diye bahsediyorlar. Gazetelere çıktık, ne güzel işte şu an. Ama bizi tanıyan yok daha. Yani kimse görmüyor. Adamlar kendi kendine ölmüş gibi bir şey oluyor. Deliriyorlar yani insanlar. Evet, bu oyunu da kaydedelim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.